3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 244 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa 24410. Aşağıdaki görsellerden hangisi elektrikli ev araç gereçlerindendir? Cevap A. 11. Aşağıdakilerden hangisi elektrik kaynağı değildir? Cevap C. 12. Aşağıdakilerden hangisi birkaç pilin bir araya gelmesiyle oluşan elektrik kaynağıdır? A. Pil. B. Batarya. C. Akü. Cevap B. 13. Çamaşır makinesi ve buzdolabı pille çalışır. El feneri şehir elektriği ile çalışır. Telsizler ve şarjlı lambalar batarya ile çalışır. Yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. B. C. Cevap A. 14. Atık piller ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Biten piller atık pil kutusuna atılmalıdır. B. Atık pil sayısını azaltmak için şarjlı pil kullanılmalıdır. C. Atık piller çöpe atılmalıdır. Cevap C. 3. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 244 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.